Palyaço olmak için bazı aksesuarlara ihtiyacımız vardır. Bunlardan bir tanesi peruğumuzdur. Tercihe göre şapka da kullanılabilir ama peruk her zaman olmazsa olmazımızdır. Kıyafetlerimizi iki parça ya da tulum şeklinde seçebiliriz. Benim üzerimde görmüş olduğunuz gibi. Kıyafetimizin de en önemli özelliklerinden bir tanesi yaka kısmıdır. Olmazsa olmaz dediğimiz kısım kıyafetlerde yakadır. Bu şekilde olabilir veya benim üzerimde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi de süngerden ve kırmızı şekilde olan palyaçonun burnudur ve ayakkabısıdır. Bunlar da tercihe göre değişebilir. Palyaçolar genellikle takı kullanmazlar. Bunun en büyük nedeni cinsiyetlerinin olmamasıdır. İkinci sebebi ise çocuklara zarar verebileceği düşüncesidir. Örneğin yüzük, saat, kolye, küpe gibi takı malzemelerini kullanmamaları gerekir.